Evet, bu şekilde sıra sonuna geldik. Sıra sonumuzda yine iki tane beyaz ile yatay fıstık sayısı var. Şimdi dönelim buradan. Bir zincirle dönelim. Dönüşlerimizi yapalım. Bir tane yapıp kapatıyorum. Bu şekilde üçlü kapatıyorum. Tekrar üçlü bu şekilde kapatıyorum. Buraya dikkat edelim. Buraya bir tane aşağı yapıyorum beyaz ile bırakıp renkli ipimizi alalım. Yeşilin ortasına tığımızı böyle geçirelim ve buraya sabitleyelim. İki zincir yapalım, sökülme olmasın. Üçüncüyü de buraya yapalım. Bu şekilde bir pembe, iki tane beyaz. Bir pembe, iki beyaz, üçünü kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Şöyle buraya bir tane aşağı yapıyorum. Bırakıp beyazı alıyorum. Pembeyi yürütelim aradan. Bir beyaz, iki tane pembe. Üçünü kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Böyle çiçeğimiz oldu. Birinci çiçeğimiz hazır. Buraya bir tane aşağıya, yan tarafa üçlü beyaz ile kapatıyorum. Şöyle ipleri asılıyoruz. Buraya bir tane aşağıya, yan tarafa üçlü kapatıyorum. Bir zincir. Buraya bir tane beyaz ile yapalım. Aşağıya ve diğer rengimizi alalım. Bej yapacağım ben. Buraya yeşilin ortasına sabitleyelim. Pembeyi paradan yürütüyoruz. Dediğim gibi asılıyoruz hafif. İki zincir yaptım. Açılma olmasın. Buraya da üçüncüyü bu şekilde bir beş iki tane beyaz. Üçünü kapatıyorum. Bir zincir. Buraya bir tane hemen aşağı yapıyorum.
Bırakıp beyazı alıyorum. Yan tarafa da beyaz ile yapıyorum. Bu şekilde. Bir beyaz, iki beş. Bir beyaz, iki beş. Üçünü kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Devam edelim. Aynı şekilde ilerleyecek. üç tane beyaz ile kapatıyorum. Tekrar üç tane beyaz ile kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Şöyle hafif astıralım iplerimizi. Buraya bir tane aşağı yapıyorum. Kısana bakalım. Ve pembe ipimizi alalım. Yeşilin ortasına. Bu şekilde bir pembe, iki tane beyaz. Üçünü kapatıyorum. Bir zincir yapıp buraya bir tane aşağıya bırakıp beyazı alalım. Bir beyaz, iki tane pembe. Üçünü kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Bu şekilde çiçeklerimizi de böyle yapıyoruz. Ve burada bej yapacağım için pembeyi kesebilirim. Hafif asılıp şöyle örgümüze zarar vermeden, modelini bozmadan keselim. Asılıp keselim. Evet, şimdi devam edelim. Beji aradan yürütelim. Buraya bir, aşağıya, yana üçünü kapatıyorum. Tekrar üçlü kapatalım. Beyaz ile üçlü kapatıyorum. Buraya dikkat edelim. İki tane beyaz ile yaptım. Yine hafif asılıp asılıyorum. Yeşilin ortasına bej ile yapıyorum. Bu şekilde bir tane bej, iki tane beyaz. Üçünü kapatıyorum.
Ve beyazı alıyorum. Üçüncüyü de buraya yapıyorum. Bir beyaz, iki beş, üçünü kapatıyorum, bir zincir. Evet, beyaz ile sıra sonuna gelelim. Bu şekilde çiçeklerimizi yapmış olduk. Şimdi beyaz ile iki tane üçlü kapatarak sıra sonuna gelelim.